Evet arkadaşlar, bugün kimsenin gidemediği yerlere gideceğiz. Size like atmayı unutmayın. Bugün Super Bear Adventure'da kimsenin hiç ama hiç gidemediği yerlere gideceğiz. Buralar çok zor. Neyse siz de bir like atın ve biz de bu buralara gidelim. Evet. Önce şey yapacağız. Taş bug'ını biliyorsunuz. Birçok YouTuber göstermiştir ya da. Neyse bakalım, uçalım. Şimdi şeye çıkacağız arkadaşlar. Futbol, hani şey var ya, futbol sahasında hakem yeri, top falan değiştiriyoruz. Oranın üstüne çıkacağız. Evet. Önce taşla uçacağız, sonra üstüne zıplayacağız. Yani öncelikle çok uçmamız lazım. Çok uçarsak oluyor. Az uçarsak olmuyor. Daha çok hava yükselmemiz lazım. Taş şey olana kadar gri. Taş gri olduğunda atlayacağız. Evet. Bunu YouTube'dan görmüştüm. İnşallah doğru olur. Bence inanmıyorum ya. Bu da bir yalan. Evet lan. Oha. Arkadaşlar yemin ederim çıktım. Yes arkadaşlar, like atma. Oha. Lan. Arkadaşlar adam doğru söylüyor. Vay. Doğru söylüyormuş. Lan. Arkadaşlar şimdi şeye çıkacağız. Altın ayı. Hemen çıkalım şu altın ayı heykeline lan. Aa, çıktım. Arkadaşlar altın ayı heykelinin üstündeyim. Bakın. Bakın arkadaşlar, heykelin şu anda kafasındayım. Evet, inebiliyoruz. Bakın. Sırada arkadaşlar YouTube'dan tekrar gördüm. Bu evin içine taşla giriliyor. Taş bizi itiyormuş. İnanmıyorum. İnşallah bir de bu doğru, bir de, bir de bu doğru çıkıyormuş. Neyse bir taş alalım. Önce taş lazım bize. Çünkü adam iki taşla yapıyordu. Bize de iki tane taşçık lazım. Tamam. Bir tane taş bulduk. Şimdi bu taşla yapacağız. Bence olmayacak ya. Evet, olmayacak. Bence, bence kesin boşuna çekmişim bu videoyu. Neyse bu taşı koyacağız. İşte taşları çekeceğiz. Taşlar bizi itecek. Hiç inanmıyorum ya. Bana hiç inandırıcı gelmedi. Neyse bu taşları böyle birleştireceğiz. Sonra tutacağız. Çekeceğiz, bizi içine çekecek. Taşları böyle sabitleyelim. Ben hiç inanmıyorum. Evet. Evet, taşlar şu anda aynı hizada. Tam bunları alacağız, tutacağız. Tamam, bu taşı biraz daha dilin yan, diğerinin yanına götüreyim. Tamam. Oldu ikisi de. Şimdi bizi çekecek.
Daha doğrusu biz onu çekeceğiz. Bir şeyler oluyor. Ekran sallanıyor. İnşallah telefon bozulmaz. Ne oluyor? Oha! Arkadaşlar oldu. Doğruymuş bu da. Evin içine girdik. Evin içinde hiçbir şey yok. Sadece öyle kapılar var. Karakterleri de görebiliyoruz. Taş içeride değil. Bu da doğruymuş. Ben bunu yalan sandım. Ama bu bug da doğru. Taş bizi içine attı. Tamam bakın. Futbol çağırsam top geliyor mu? Ha, top yukarıya gidiyor. Bakın top yukarıya gidiyor top çağırsam. Çünkü burası tavan olduğu için. Neyse arkadaşlar sırada böyle bir gizli bir yer buldum. Kesin buraya kimse gelmiyordur. Kovan arkadaşlar biliyorsunuz ki kovanda böyle bir yer var ya. İşte buraya geliyorsunuz, balon içine girin ve en alta inin. Bakın oyunu durdurdum. Bakın böyle yer altı görülüyor. Burayı ben buldum. Kimseden görüp de çalmadım. Yemin ederim. Oha lan. Böyle bir yer var. Neyse arkadaşlar video bu kadar, öldüm. Neyse video bu kadar da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.